Şeyhim... ...meraklı meseldir. Çoğu vakit... ...canlar ile bile fikirleşiriz. Allah... ...insanı niçin yarattı? Ben... ...cinleri ve insanları... ...yalnız beni tanıyıp... ...kulluk etsinler diye... ...yarattım buyurur... ...Kadir Çalabım Zariyat Suresinde. Dilimiz Türk dilidir. ...Türk dilinde danışıverelim o vakit. Kulluktan mana tapmaktır. Kul olanın nişanesi tapmaktır. Kime? Efendisine. Efendisi kim? Kimin kulu ise o. Kul var ise padişah da var. Kulluğun manası tapmaktır deriz tapmanın manası ne ola ki? Madem ki Türk dilince söyleriz. Nedir tapmak? Bilmektir. Bulmaktır. Bilmeden tapma olur mu? İnsan bilmediğine tapar mı? Allah'a taptık, Allah'ı bildik. Ne için? Çünkü Allah'a kuluz. ...o vakit, bilinmek için yarattı. Hadisi kutside demez mi? Ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi sevdim. O sebepten varlığı var ettim, yarattım. İyi de... ...bu bilme, nice bir bilmedir. İşte bütün mesele bilmeyi bilmede. Eserin içinde sanatkarı görme. Sanatkar bilinmeyi istemese idi, icra eder miydi? Bilici olan kim? İnsan. Muhatap kılmış kendini. Değil mi ki, hakikatin muhatabı insandır. O vakit insan deyip Tek kelime de geçi vermeyeceksin öyle. Hele bir bak onun macerasına. İlkin çamur idi. Çamur dediği ne ola ki? Bir avuç toprak, bir avuç su. Sonra yedi deverandan geçti, ete kemiğe büründü. Bak hele çıktığı yola, vardığı menzile. Ya ne deyi geldi de, insanda durdu onca yolu... ...onu bile deyi elbet. Padişahı bile tanıya, ona tapa, ona kul ola deyi. Ya onu bilen de ne ola ki? Ne olacak canlar? Onu bilen, kendini bilmez mi? Kendini bilen, onu bilmez mi? Ne der? Nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen de nefsini bilir elbet. Madem ki muhatap kıldı, yarattı... ...işte çamurdan insan suretine onca yolu... ...kendini bilmek, nefsini bilmek... ...dahi Rabbini bilmek için yürütü verdi insanı ve hepsini tek yaptı. Bir hayvanat gibi kimin su dibinde, kimin gökyüzünde, kimin yer altında yaratmadı. Genceliği de bir yarattı, nallı Hanbıyı da, farsiyi de Arabi'yi de, Hindu'yu da, Yunan'ı da, dahi Mariplileri. Ol sebep buyurmaz mı? Ya ey Yuhennas! Yetmiş kavme ulu nazar ile bakmayan da olur mu şimdi? Kitabı inkar değil midir bu canlar? Sebep için insan kıldı. Kendine muhatap kıldı. Dönüş yolunda sözü bal eyledi Yunus Emre. Yukarı illerin canları dahi mest olup şevke geldiler. Yunus Emre'm söyledi. Kul padişahsız olmaz. Padişah kulsuz değil. Padişahı kim bildi? Kul etmese yorsa vurdu. Sultan daima sultan kul daima kul idi o kadim padişahtı usul içinde usul